Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Ee, benim malzemelerim beş su bardağı un, iki su bardağı ılık su, bir tane kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz. Ee, sağ tarafa zaten sabitleyeceğim malzemeleri. Sizinle birlikte yapacağız. El değmeden yapacağız. Kaşıkla yapacağız arkadaşlar. Bu değişik bir tarif olacak. Ben de ilk defa deneyeceğim. Normalde elimle yoğurarak her zaman yapardım ama bunu kaşıkla el değmeden yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Ben e, bir de şey yumurtanın iki tane akını koydum ziyan olmasın diye. İki tane sarısını da buraya koydum üstüne sürmek için arkadaşlar. Ve çok az bir şeker koyacağım ben mayanın aktifleşmesi için. Yarım tatlı kaşığı da toz şeker koyuyorum arkadaşlar. Kaşıkla toparlıyorum. Bu hamur normalde biraz zor oluyormuş kaşıkla toparlanması. Ama elle yoğrulmadığı için biz yoğuracağız arkadaşlar. Biraz cıvık bir hamur olacak. Çok şey e, sert bir hamur değil. Çok un katarsanız da çok sert bir pide haline gelir. Kaşıkla toparlanmaya çalışıyor arkadaşlar. Ondan sonra dinlendirmeye alacağız. Bir saat. Benim vaktim olduğu için bir saat dinlendirmeye alacağız. Ondan sonra şeklini vereceğiz arkadaşlar. Tripodum olmadığı için tekrardan söylüyorum. O yüzden zorlanıyorum arkadaşlar. Her şeyi alıyorum, bir tripod alamıyorum arkadaşlar. Un serpip tezgaha elimle böyle bu şekil yaptım arkadaşlar. Üstüne streçleyip biraz bekleteceğim. Yani biraz gene eldeydi yani.
Ve son halini göstereceğim size arkadaşlar. Zaten malzemeleri e, sabitleyeceğim başa. Hepsini karıştıracaksınız. Yoğurup böyle iki tane pide çıkıyor tarif. Şu basitledim bir bez arkadaşlar. Ve hamurlarımızın üstüne bezi koydum arkadaşlar. Bunu bir saat bekleteceğim. İftara yakın açmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saatin içindeki pidenin durumu kabarmış. Şimdi ben bunu yumurtanın sarısıyla birlikte tepsiye koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisini e, altını unlayıp açtım. Ve biraz da tepsi mayasını bekliyorum. Üstünü kapattım arkadaşlar. Bunun üstüne şimdi fazla bekletmeyeceğim. Yumurta sarısı süreceğim. Ve parmağımla şekiller vereceğim arkadaşlar, tırnaklarımla. Şöyle şu şekil. Şu şekil arkadaşlar. Ve şöyle çaprazlama. Bu şekil olacak arkadaşlar. Biraz tırnaklarınızı belirgin yapın çünkü kabaracak bunlar. Bu şekil. Üstüne de susam serpeceğim arkadaşlar. Ve susam serpin, serpince son durumu arkadaşlar. Fırına vermeden önce fırına vereceğim şimdi. Fırından çıktıktan sonra da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir püf noktasını daha söyleyeceğim sizlere. Fırına atarken pidenizi bir su dolusu bir kaba, yani ısıya dayanıklı koymanız lazım kabarması için. Daha güzel göz göz olması için. Bu da bir dipnot arkadaşlar, unutmayın.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk pidemiz bu. Tırnak işaretlerini şöyle basa basa yapmadığımız için bu kabardı ve pide şeklini almadı. Ama ikincisinde bastıra bastıra biraz daha bastırmamız lazım. Tırnak işaretlerini iyice böyle belirgin yapmamız lazım ki kabarmaması için arkadaşlar. Bu da size bir not olsun arkadaşlar. Hepinize iyi iftarlar. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.